Karşıyakalılar, İzmirliler, bu akşam bir farkındalık konseri vermek üzere bu araya toplandık. Umarım amacımıza da ulaşacağız. Şu anda saat tam 19.12, yani 1912. Eğer Karşıyaka'da bir etkinlik yapıyorsanız Karşıyaka Spor Kulübü'nün kuruluş gününde yapmanın özel olacağını düşündük. Ben izin verirseniz önce saz arkadaşlarımızı takdim etmek istiyorum size. Kemanda Mahmut Diker, bağlamada Mustafa Doğan, klavyede Hasan Genç, utta İrfan Akdeniz, ritimde Altın Altıntaş ve akordiyonda Karşıyaka'mızın belki de birçoğunuzun hocası, çok değerli müzisyen Işıltan Uşaklıgil hocamız. Bu güzel sazları yönetmek üzere izninizle Karşıyaka